Yeşilyurt Belediye'mizin başkanı bir farkındalık olarak sağlıklı adım, sağlıklı yürüyüş. Başkanımızla birlikte mahallelerine katılımda hem hemhal hem sohbet babında bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Bu konuda teşekkür ederiz.
Yeşilyurt Belediye'mizin Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nün organize ettiği ikinci yürüyüşüyle birlikte bugün Tecde Mahallesi'nde yürüyoruz. Adım adım Yeşilyurt'u geziyoruz. Adım adım halkımızla istişarelerde bulunuyoruz. Amacımız insanlarımızı yürüyüşe, spora, dinamikliğe alıştırmak. İnşallah bu şekildeki etkinliklerimiz hem spor aktivite alanlarında hem de mahalle aralarında artarak devam edecek. Etkinliğimize katılan bütün hemşerilerimize, vatandaşlarımıza ben çok çok teşekkür ediyorum.